Merhaba arkadaşlar. Hepiniz beş ve üstü beşin üstü sayılarla çarpma işleminde zorlanırsınız. Size bugün çok basit bir yöntemle altılar, yediler, sekizler ve dokuzları kolay bir şekilde çarpmanızı sağlayacak bir yöntem anlatacağım. Öncelikle sol elimiz birinci sayı, sağ elimiz ikinci sayı olacak. Ve beş ve çarpı beş diyor. beşin üzerine sayarak yapacağız bunu. Yani şu anda bir beşimiz var. Örneğin altı dediysek bir parmağımızı kapatacağız. Yani ne olmuş oldu? altı olmuş oldu. beşin üstüne saydık çünkü. E mesela sağ tarafta da yedi var diyelim. O zaman kaç parmağımızı kapatacağız? beş zaten var. altı ve yedi. Bu şekilde iki sayıları oluşturarak yapmaya çalışacağız. Örneğin açalım şimdi. Şu anda beş var. sekiz olacak diyelim. beş dedik. altı, yedi, sekiz. Şu anda parmakları öğrenmeye çalışıyoruz nasıl yapacağımızı. Evet. Hatta diyelim ki solda diyelim mesela dokuzu oluşturacağız. Şimdi kapat, açalım tekrar. Şimdi sol tarafta mesela dokuz kere beş çarpacağız değil mi? Mesela dokuz kere altıyı çarpacağız diyelim. Solda dokuzu mu yapmaya çalışacağız? O zaman ne yapacağız? beş var. altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, sağda da diyelim ki altıyı yapmaya çalışacağız. beş var. altı. Bu şekilde parmaklarımızı ayarlayacağız. Birinci aşamada sayılar hangisi ise onun, onun için e, parmaklarımızı kapatmamız gerekiyor. Ve sonraki aşama. Kapalı parmaklar kalacak. Biz açıktaki parmakları çarpacağız sadece. Misal bir var solda, yani bir, birinci çarpım, çarpım sayımız bir. Sağda kaç var? dört var. bir kere dört kaç? dört. Yani birinci sayıları e, solda açıktaki parmakla sağda açıktaki parmakları çarpacağız. Sonucu sonra kapalı parmaklar olarak onar onar ekleyeceğiz. Örneğin şu anda bir kere dört, dört bulduk. Üstüne ekliyoruz artık kapalı parmaklar kaç tane ise. O, e, dördümüz vardı. on dört, yirmi dört, otuz dört, kırk dört ve bir de burada kapalı vardı elli dört. Böylelikle elli dört olanı kolay bir şekilde bulmuş olduk. Yani dokuz ile altıyı uzun çarpacağımıza sadece açıktaki bir ile dördü çarptık ve on on saymayı biliyorsanız on, yirmi, otuz, kırk diye kolay bir şekilde onar onar ekledik. Ne çıkarsa onun üzerine kapalı parmaklar sayısı kadar onar onar ekleyeceğiz. Şimdi başka bir sayıyı çarpalım. Tekrar görelim. Hepsini açalım şimdi parmaklarımızın. Şimdi de mesela sekiz kere yediyi çarpalım. Solda sekiz olacak. beşimiz var. altı, yedi, sekiz. Şimdi birinci sayıyı yaptık. sekiz ile yediyi çarpacaktık. yedi için kaç tane? iki tane. beş vardı. altı, yedi. Şimdi açıktaki parmaklarımıza bakalım. iki kere üç, altı. Şimdi altının üzerine biz kapalı parmakları onar onar ekleyeceğiz. altı elimizde. altı, on altı, şunu kapatalım. altı, on altı, yirmi altı, otuz altı, kırk altı, elli altı. Sağda da iki tane kapalı vardı. Yani önce çarpımı yapıyoruz. Sonra onar onar kapalı parmaklar üzerinden onar onar ekliyoruz. Örneğin burada beş tane mi kapalı parmak var? Aslında elli ekliyoruz. Ama e, hızlı bir şekilde eklemek için on on eklemek daha mantıklı oluyor. Şimdi başka bir işlem yapalım. Aynı şekilde kolay çarpma işlemi için. Bu altılardan dokuzlara kadar olan sayıları kolay bir şekilde çarpmanızı sağlıyor. Şimdi ise e, mesela kaç yaparım? altı ile sekiz yapalım. Mesela birinci sayı altı. Kaç tane beşimiz vardı? altı dedik, oluşturduk. İkincisi de sekizdi. beşimiz vardı. altı, yedi, sekiz. Böylelikle sağ ve sol ellerimizde sayılar oluşturmuş olduk. Burada altımız var. Burada sekizimiz var. Şimdi açıkta kalan parmaklara bakalım. Burada dört tane açıkta kaldı. Burada iki tane. İkisini çarptık. dört kere iki sekiz. Şimdi üzerine kapalı parmaklar üzeri olarak onar onar ekleyeceğiz. sekiz, on sekiz, burada kapalı vardı. yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk sekiz. Böylelikle doğru cevabı bulmuş olacağız. Evet, burada bu şekilde e, oturtursanız e, çok kolay. iki üç dakikada, yani beş dakikada e, altılar, yediler, sekizler ve dokuzların çarpım tablosunu öğrenmiş olursunuz. Ve defalarca ezberlemekten ve defalarca kez toplayarak e, öğrenmekten, uğraşmaktan e, kolaylıkla vazgeçmiş ve kurtulmuş olursunuz. Dediğim gibi son kez bir kez daha gösterelim. Şimdi de mesela yedi ile yediyi çarpalım. yedi ile yediyi çarpalım. yedi ile yedi için beşimiz vardı. altı, yedi. Yine beşimiz var. altı, yedi. Böylelikle iki sayımızı da oluşturduk. Arada kalan parmaklara baktık. üç açıkta, üç açıkta. üç kere üç kaç oldu? dokuz. Ve üzerine onar onar ekliyoruz. Ama kaç tane kapalı parmak sayısı kadar? dokuz, dokuzu bulduk. on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk dokuz. Bakın bir sürü toplayabilirdik. Ama biz, biz bu şekilde kolayca çarpma işlemimizi tamamladık. Bir de sekiz kere sekize bakalım. Düşünün. Bunu ilk öğren, öğrenen, yani ilk hiç çarpım tablosunu çalışmayanlar için gösteriyorum. Zaten ezberleyenler kolaylıkla biliyor. Şimdi sekiz kere sekiz yapalım. sekiz kere sekizde ne vardı? beşin üzerine ellerimizi oluşturuyoruz. beşimiz var zaten. altı, yedi, sekiz. beşimiz var zaten. altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz kere sekizimi oluşturduk. Bakalım. iki burada var. iki burada var. iki kere iki dört.
on dört, yirmi dört, otuz dört, kırk dört, elli dört, altmış dört. Bakın böyle kolay bir şekilde çarpım tablosunu altmış dört olduğunu anladık. Şimdi dokuzları için yapalım bir tane. dokuz kere dokuz diyelim mesela. dokuz kere dokuz bakalım nasıl olacak. Evet, dokuz kere dokuz için dört parmağı birden kapatıyoruz değil mi? Çünkü beşin üzerine dört tane sadece. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Arada kaç tane parmak açık kaldı? Birer tane. bir kere bir, bir, on bir, yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir, yetmiş bir, seksen bir. Demek ki dokuz kere dokuz seksen birmiş. Evet, size burada beşlerle kolay çarpma işlemini e, öğretmeye çalıştım. Eğer zorlanıyorsanız altılar, yediler, sekizler ve dokuzlarda zorlanıyorsanız bu şekilde kolay çarpım tablosunu öğrenebilirsiniz. Matematik önemlidir. E, ben burada genelde maketler yapıyorum ama maket yapmak için de matematik zekaya sahip olmanız lazım. Ve çarpım tablosu bunun için temel. Burada temel çarpım tablosunu hızlı bir şekilde öğrenmeniz için bir yöntem öğrettim. Umarım beğenmişsinizdir. altı kere yedi,
beş, altı, beş, altı, yedi. Şimdi dört, dört ile üçü çarpıyoruz arkadaşlar. dört kere üç, dört kere üç, on iki. Şimdi kapalı parmakları onar onar ekliyoruz. on iki, yirmi iki, otuz iki, kırk iki.
yedi kere sekiz.
beş, altı, yedi, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi üç kere üç, üç ile ikiyi çarpıyoruz arkadaşlar. üç kere iki, altı. Kapalı parmakları onar onar altını üzerine ekleyeceğiz. on altı, yirmi altı, otuz altı, kırk altı, elli altı.
Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.